Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de böyle kalpli modelimizle geldim. Çok güzel çeyizlik yeleklerinize, bebek modellerimize, hırkaya, bebek yeleklerine, bebek battaniyesine, bebek hırkası, bebek yeleği, her şey olur arkadaşlar. Bakın. Bu modelimiz 6 ve katlarından oluşuyor. 6 6 diye başlıyoruz. Artı 2 tane de ilmeğimiz olacak. Bu kenar ilmeklerimizde 2 tane ilmek fazladan ekleyeceğiz 6 ve katlarına. İhtiyacınız olan ilmeği atın ve 2 tane fazladan ilmek atın arkadaşlar, bu modeli yapacaksak. Bakın. Bu modelimizin altına ben lastik yapmadım. Siz isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimizi başlayalım. Ben 3 tane model başlayacağım arkadaşlar. Bunun altına da lastik yapalım isterseniz. 20 tane ilmek başlayacağım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 3 tane modelimiz olacak böyle. 18 diye birer de yan ilmeğimizi başlayınca 20 diyor arkadaşlar. Şimdi bununla birkaç sıra lastik yapalım. Bir düz bir ters. Kanalıma abone olursanız beni onur edersiniz arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum abonelerim çoğaldıkça. Çok teşekkür ederim destekleriniz için hepinizin. Beğenin, paylaşın, yorum yapın, like atın. Böyle birkaç sıra lastik yapalım.
Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. 3, 4, 5 sıra lastik yapıp geleyim ben. Sunum için bu kadar lastik yeterli arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimizi aldım. Bir tane ilmek arttıralım. İkisini birlikte keselim. Modelimizi koyuyoruz arkadaşlar. İlk sıramız böyle. İkisini birlikte kestik. İki tane düz örelim. Tekrar böyle çevirelim arkadaşlar. İkisini birlikte örelim. Şimdi ilmeğimizi iki tane arttırıyoruz ve yönünü sağdan sola böyle bu şekilde. Bu şekilde yapmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyoruz buradakinin. Kestik. İki tane düz, 1, 2. Şimdi iki tane tersimiz var. Ters demişim. Tekrar iki tanemizi keselim, yön değiştirip. Şimdi tekrar bu şekilde ilmeğimizi artırdık. Keselim. 1, 2, kestik arkadaşlar. İki tane düzümüzü ördük. Şimdi yön değiştirip ikisini birlikte örelim. Ve bir tane ilmek artıralım buraya. Kenar ilmeğimizi ördük. Bu tarafı ters olacak arkadaşlar. Ters örelim. Şimdi arttırdığımız yere gelince püf noktası orada. İki tane arttırmıştık. Şimdi bir tanesini ördüm. Diğerini de bu arka taraftan ilmeğimizi alalım. Bakın. Bu şekilde alalım. Onu da ters örelim. İki tane ilmeğimiz oluşuyor o arada. Şimdi arttırdığımızı tekrar bir ters tarafından örelim. Şimdi diğer kalanları da düz örelim.
Bu sıramız böyle oldu. Bu arttırdığımız ilmeğimizi örelim arkadaşlar. Bir tane ilmek atalım. Yön önemli değil, buradan ya da buradan. Siz nasıl ilmek atıyorsanız öyle atın. İkisini birlikte örelim. Ve ikisini de yön değiştirip ilmeklerimiz ikisini birlikte örelim. Bu şekilde ilmek atalım. 1, 2. Bu aradaki arttırdığımız ilmekleri örelim. İlmek atalım. İkisini birlikte örelim, keselim. Tekrar yön değiştirtip ikisini birlikte keselim, ilmek atalım. 1, 2 düz örelim, ilmek atalım. İki ilmeğimizi birlikte keselim. Yön değiştirtelim. İki ilmeğimizi birlikte keselim, ilmek atalım. Bir tane artırmıştık, onu örelim. Diğer tarafı da ters olacak. Dördüncü sıramız ters olacak arkadaşlar. Hepsi ters. Çok kolay bir modelimiz. Akıcı, böyle akıp gidiyor. Sıralar hiç karıştırmıyor. Öğrendikten sonra modelimizi. Şimdi bu ilmek artırma yerini yaptık. Sıra 5. sıramızda. İlmek artırma işi yok arkadaşlar. Bir tane kenar ilmeğimizi ördük. Bir tane düz. İki tane düz örelim. Şimdi bu iki ilmeğimize yer değiştirtelim. Bu şekilde yer değiştirtelim. Ve örelim. Ayrı ayrı örelim, ayrı ayrı. Şimdi tekrar 4 tane ilmeğimizi düz örelim. 2, 3, 4. Gene buradaki ilmeğimizi yer değiştirtelim. Ayrı ayrı örelim, kesmeyelim. 4 tane ilmeğimizi örelim, düz örelim. 5. sıramızda da sadece bu işlemi yapıyoruz.
Kalan ilmeklerimizi de düz ördük. Sadece buradaki ilmekleri yer değiştirip kesmeden örüyoruz, düz örüyoruz. Tersimiz de ters. 6. sıramız. Sırayı 7. sıramıza geldik. Bakın modelimiz oluştu arkadaşlar. Bu yarım modelimiz oluştu. Şimdi bu sıramızda da 7. sıramızda bu yön değiştirdiğimiz ilmeği şimdi iki ilmeği çıkaralım. En birinci sıraya alalım 3. ilmeğimizi. Ve ayrı ayrı örelim arkadaşlar. Bükme yapar gibi. Şimdi buradaki düz ilmeğimizi de aynı şekilde diğer tarafa yön değiştirtelim. Bu sıramızda da böyle işlem yapacağız. Şimdi buradaki yön değiştiren ilmeğimizi 1, 1, 2, üçüncüyü ön taraftan böyle iki tane düzümüz, arka tarafa sol şişimizi alalım. Yön değiştirtelim. Bu şekilde bu ilmek arttırdığımız yere kavuşsun bunlar. Kendini belli ediyor zaten. Bakın burada sağ yatacak buradaki düzümüzde. Bu yön değiştirdiğimizin ilmeklerin biri sağa biri sola yatacak arkadaşlar.
Bu şekilde ilmeklerimiz buraya birleşecek bu şekilde. Şimdi 9. sıramızda ters örülecek zaten. Ters örelim. 10. ve 11. sıramızda arkadaşlar hiçbir işlem yapmadan sadece düz örgü örüyoruz. Düz sırasında düz, ters sırasında ters örgü örelim. Bakın modelimiz çıktı arkadaşlar. Şimdi modelimizi tekrar buradan başlayalım. Modelimizi tam buradaki orta yere artırmamızı yapacağız. Şimdi bu modelimizde aklımız karışmasın diye bir daha tekrar burayı bırakayım ben. Bu arada bırakacağız arkadaşlar. Şimdi gene kenarımızda bir tane artırma yapalım. Bir tane keselim. İki tane düz örelim. Bu ikisine de ilmeklerimizi değiştirtelim yerlerini. Bu şekilde artırma yapalım tam bu ortada.
Şimdi iki tane düz örelim. İlk başta yaptığımız işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi iki tane artırma bu şekilde değil. Sağdan sağdan sola ve artırmamızı yapalım tekrar. Pardon, artırmamızı yaptık. Keselim. İkisini birlikte keselim. 1 2. Burada da bir tane artırıyoruz. Tersi de tersti zaten. Sadece artırma yerimizde iki tane ilmek arttırdığımız için 1, bu ters tarafından ipimi, şişimizi geçirelim ve bir tane daha ilmek çıkartalım. Şimdi gene sağında ve solunda bu sıramızı da yapalım. Kalbimizi kavuşturalım. Kalbimiz ayrı kalmasın. Bir tane ilmek arttırdık. Bu arttırdığımız ilmeği sağ şişimizi örelim, bir tane düz, bir tane ilmek artıralım. İkisini birlikte örelim. İlmeğimizi biraz gevşetip yön değiştirtelim arkadaşlar. Ve örelim. Şimdi bir tane daha artıralım. 1, 2, düz, bir tane arttıralım. İkisini birlikte örelim. Şimdi yön değiştirtip ilmeklerimizi ikisini birlikte örelim. Bir tane daha arttıralım.
İki düz ördük. Bir tane arttıralım. İkisini birlikte örelim. İkisini birlikte yön değiştirtelim. Kalbimizin arası kapandı arkadaşlar. Bir tane ilmek arttıralım. İki tarafta da aynı modelimiz kaldı. İki altı ve katlarından yaparsak modelimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda da sadece bu iki ilmeğimize yer değiştirtip kesmeden örüyoruz. Her ilmeğimizi kesmeden örüyoruz. Çok güzel bir model arkadaşlar. Sunumumu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.